Yorumlama analiz bölümünde ilk sorumuzda Venn diyagramı verilmiş. Bakteri ve protistlerin kıyaslanması istenmiş. DNA'ları sitoplazmada dağınıktır dediğimiz bu prokaryot canlılara ait bir özelliktir, bakterilere aittir. Bazıları insanlarda hastalık yapar denilmiş. Ortak bir özelliktir. Protistlerde hastalık yapanlar vardır. Zor şartlar altında endospor oluşturabilme özelliği bakterilere ait bir özelliktir. Kontraktil koful olan türleri protistlere ait bir özelliktir. Protein ve glikoz yapılı duvarları vardır denilmiş. Protein ve glikoz, peptidoglikan yapılı duvar bakterilerde bulunur. Mitokondride ATP üretmek ökaryot olmak demektir. Protistlere ait bir özelliktir. Hepsi tek hücreli canlılardır denilmiş. Bu bakterilere ait bir özelliktir. Protistlerde tek hücreliler vardır ama hepsi tek hücreli değildir. Hem üretici hem de tüketici canlı içerir denilmiş. Bu da protistlere ait bir özelliktir. Öglena hem üretici hem tüketici canlıydı protistlerden. Sınıflandırma birimlerini kullanarak tamamlanması istenmiş şemanın. İlk olarak baktığımızda zarla çevrili organelleri var mı? Hayır ise o zaman prokaryottur. Yok, evet dersek o zaman ökaryot olmuş olur. Yani 2 numara ökaryot olacak. Ekstrem şartlarda yaşarlar mı? Evet dersek o zaman arkeler olmuş olacak. Hayır dersek bakteriler olmuş olacak prokaryot olan. Hücre duvarları var mı diye sorulmuş. Evet dersek duvarları selüloz mu? Selüloz ise bitki. Yok selülozdan değil kitinden yapılmışsa hayırsa cevabımız duvar olup o zaman mantarlar diyeceğiz. Bir duvarları yok, tek hücreli türleri var mı diye sorulmuş. Cevabımız evetse o zaman protista diyeceğiz. Tek hücreli türleri yoksa o zaman cevabımız hayvanlar olmuş olacak. Üçüncü soruda eşleştirme yapılması istenmiş. Ekstrem koşullarda yaşamaya alışmış olanlar arkelerdir. 8'e A yazacağız. Selüloz yapılı duvar olan çok hücreli kara canlıları bitkiler olmuş olacak. Bitkilere B diyeceğiz. Hem üretici hem tüketici tek hücrelidir denilmiş. Bu öglene ait bir özelliktir. İnsanlarda sıtma hastalığına sebep olan plazmodiumdur. D, plazmodiuma. Yalancı ayakları ile hareket edenler amiplerdir. E, amiplere. Fotosentez yaparak üretici beslenen su canlıları alglerdir. B, alglere.
Peptidoglikan duvarları vardır denilmiş. Peptidoglikan duvarlar bakterilere ait bir özelliktir G. Silleriyle hareket edenler paramesyum gibi tek hücreliler. Mantar ve alg olarak ortak yaşamı ise bu bahsedilmişti. Likenler, liken birlikleridir. Kitin yapılı duvarları olan ise mantarlardır. Dördüncü soruda göl ve benzeri su birikintilerinde minerallerin artması sonucu yaşam kalitesinin bozulmasına ötrofikasyon denir. Bu durumu özetleyen grafiğe göre aşağıdaki soruları cevaplayınız denilmiş. Bakteri miktarı neden artmıştır? Baktığımızda bakteri miktarındaki artış pembeyle gösterilmiş. Bu dönemde özellikle atık miktarının artması, buna bağlı olarak bu atıkları çürütmek için büyük ihtimalle saprofit canlıların ortamda bulunması gerekmiştir. Bundan dolayı artıkları çürütmek için bakteri miktarı artmış olabilir. Alg miktarı neden artmıştır? Çünkü artıkları çürüttüğümüzde saprofitler tarafından, bakteriler tarafından bu kez inorganik madde miktarı artar. İnorganik madde arttığı için o zaman algler de fotosentez yapıp inorganik madde kullanacaklar. O yüzden miktarları artmış olabilir. Balık miktarı neden azalmış? Balık miktarının azalma nedeni büyük ihtimalle kirlilik ya da başka bir deyişle oksijen azlığı olabilir ortamdaki. Bu durumun ana sebebi nedir denilmiş. Bunun sebebi de artıklar, gördüğünüz gibi artık maddelerin göle bırakılması sonucu bu sıkıntılar ortaya çıkmıştır.